Bireysel başvuru yolunun etkili olabilmesi ancak ihlalin giderilmesi ve sonuçlarının ortadan kaldırılmasıyla mümkündür. Anayasa Mahkemesi kararlarına koşulsuz uyun. Bariyerleri kaldırın. Sınırlamalara son verin. Bu hafta kaybedilişinin otuz birinci yılında Mehmet Nezir Duman'ı unutmadık demek için ve onu anmak için bir araya geldik. yirmi dokuz yaşında yedi çocuk babası Mehmet Nezir Duman İdil'de yaşıyordu. Defalarca evine kolluk tarafından baskın yapılmış ve gözaltına alınarak işkence görmüştü. Eşine sürekli takip edildiğini söylüyordu. on iki Şubat bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Midyat'a yolcu götürdü. Ertesi gün Midyat'tan İdil'e dönerken Tepeköy yol ayrımında silahlı dört kişi tarafından aracı durduruldu. Bu dört kişiden üçü Nezir'i kendi araçlarına bindirerek kaçırırken dördüncü kişi de Nezir'in aracını aldı. Olaydan haberdar olur olmaz İdil Merkez Jandarma Karakolu'na gitti. Oğlunun ve kullandığı aracın kayıp olduğunu bildirdi ve bulunmalarını istedi. dört Mart iki bin dokuz tarihinde Baba Ali Duman, Avukat Veysel Vesek aracılığıyla İdil Cumhuriyet Başsavcılığına yeniden başvurdu. Oğlunun ölü veya sağ bulunması ve onu kaçıranların tespit edilerek haklarında yasal işlem yapılmasını talep etti. Ayrıca halen trafikte görünen oğluna ait aracın bulunmasını istedi. Ancak savcılık etkin soruşturma yapmak yerine iki Haziran iki bin dokuz tarihinde aynı olay hakkında mükerrer soruşturma yapılamaz diyerek kamu adına kovuşturmaya yer olmadığına karar verdi. Kaç yıl geçerse geçsin Mehmet Nezir Duman için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğiz.
Eğer bir gün Mehmet Nezir'i bulursanız mezarıma gelin ve Mehmet Nezir'in adını üç defa haykırın. Ve Mehmet Nezir'in eve geldiğini söyleyin.
Ben yedi çocuğumla, kayınpederim ve kayınvalidemle beraber senelerce eşimi aradık. Ne polis, ne asker olayı ciddiye alıp yardımcı olmadı. Bizi bir mezarı çok gördüler. Ama biz unutmayacağız. Bir mezarımız olmayabilir ama bir gün adaleti sağlayacağız. Bir gün. Bir gün adalet yerini bulur mu bilmem ama kayıplarımız hep bizimle. Her gün bizimle yaşıyorlar. Sizlere, siz yaklaşık otuz senedir bu mücadeleyi yürüten annelere, siz kayıp yakınlarına sonsuz saygılarımı ve teşekkürlerimi iletiyorum. Mehmet Nezir Duman için.